Tuşlar terimi muhtemelen size bir anlam ifade etmiyordur. Ama onları kullanıyorsunuzdur ya da en azından kullanıldığına her gün şahit oluyorsunuzdur. Dokunmatik tuşlar çoğu elektrikli ve elektronik aletlerin üzerinde bulunan onları kontrol etmenize yarayan yumuşak düğmelerdir. Örneğin mikrodalga fırınlar ya da elektronik yazar kasalar üzerindeki düğmeler. Cihazların kontrol panelinin yüzeyine grafik kaplama denir. Üzerine kontrol düğmelerinin tasarımının basıldığı plastik tabakalardır. Her düğmenin altında ince zardan anahtarlar bulunur. Bu grafik kaplamayı yapmak için önce asetat film üzerine tasarım lazer baskı yapılarak hazırlanır. Film hafif ve hassas kimyasallarla kaplanmış polyester camın üzerine serilir. Ardından makine kullanılarak altı dakika boyunca iki bin wattlık ultraviyole ışığa maruz bırakılır. Işık, asetat üzerindeki tasarımın korumadığı bölgelerdeki kimyasalı sertleştirir. Tasarım dışında kalan cam üzerindeki bütün küçük delikleri kapatmış olur. İşçi asetat filmi yerinden çıkartır ve kalıp sayesinde korunarak sertleşmeyen kimyasalı siler. Artık baskı için tasarım şablonu hazırdır. Cam şablon kurutulur ve baskı makinesine yerleştirilir. Silecek mürekkebi camın üzerinden geçirerek aşağıdaki açık deliğe boşalmasını sağlar. Tasarım böylece plastik kaplamanın üzerine basılmış olur. Ultraviyole ampul mürekkebi saniyeler içinde kurutur. Tasarım üzerindeki her renk ayrı ayrı uygulanır. Bunun anlamı grafik kaplamanın hazırlanması için sadece bir tane cam kalıp olmadığı ve her renk için ayrı cam kalıp hazırlanacak olmasıdır. Bu arada diğer bir cam baskı makinesinde akım planı şeffaf plastik üzerine yazdırılmaktadır. Mürekkebin içinde elektriği ileten gümüş mevcuttur. Bu akım planı grafik kaplamanın altına yerleştirilecektir. Yine bir seferde çok sayıda baskı yapılabilir. Baskı işlemi tamamlandıktan sonra katmanları birleştirerek zar anahtarların yapım zamanı gelmiştir. Önce akım katmanı yapışkan plaka üzerine yatırılır. Rulo sağlam ve hava kabarcıksız bir yapışma sağlar. Bu tampon plaka kaplamayla akım katmanının sürekli temas etmesini engelleyecektir. Her akım yolunun üzerine nikel kaplı paslanmaz çelik küçük kubbeler yerleştirilir. Üzerlerine basıldığında akımı harekete geçirecek elektrik temasını oluşturur. Küçük kubbeleri yerlerine sabitleme için üzerlerine polyester tabaka yapıştırılır. Her bir akım planının ve her bir grafik kaplamanın kesiminden sonra kaplamanın üzerine yapıştırıcı uygulanır ve akım planına yapıştırılır. Zar anahtarlar artık tamamlanmıştır. Bu bir hasta yatağının kontrol paneli.
Bazı dokunmatik tuşlarda ışık yayan diyotlar yani ledler bulunur ve tuşa basıldığında bağlantının kurulduğunu onaylamak için zayıf bir ışık belirir. Fabrikanın robot kolları ledlerin olacağı akım katmanına iki damla yapay reçine damlatır. Bu sıvıda aynı zamanda akıma yön vermesi adına tekrar gümüş kullanılmıştır. Robot daha sonra ledleri damlatılmış sıvının üzerine yerleştirir. Ardından her akımın üzerine elektriği nakledecek küçük kubbeler koyulur. Gördüğünüz kırmızı ışıksa konumlandırmayı kontrol etmektedir. Her şeyin düzgün bir şekilde çalıştığını görmek için test cihazı devreye elektrik akımı verir. Ardından her bir ledin üzerine şeffaf izolasyon maddesi damlatılır. İzolasyon maddesi ultraviyole ışık altında sertleştirilir ve her parçayı yerine sabitler. Şimdi de işçiler üretim bandından aldıkları panelleri yerlerine takarlar. Bütün ledleri açmak grafik kaplamanın düzgün şekilde yerleştirilmesinde onlara yardımcı olur. Bu kontrol paneli bir fırın için. Bu modelde led yok. Ve her düğmenin altında küçük kubbe kullanmak yerine geçirgen gümüşten mürekkep kullanarak bütün akım şemasını baskı yoluyla elde etmişler. Grafik kaplamanın üzerinden ruloyla geçtikten sonra koruyucu plastik katmanını sökerler ve kontrol panelini ters çevirip haznenin içine yerleştirirler.